Halit Akçatepe hayatını kaybetti. Michael Flynn'den dokunulmazlık talebi. üç sene önce batan feribot çıkartıldı. Günün haberleri başlıyor. Temmuz ayındaki darbe girişiminin ardından Gülen cemaatine yakın oldukları iddiasıyla tutuklanan yirmi dokuz gazetecinin yargılandığı davada yirmi bir gazeteci yurt dışı çıkış yasağı konularak tahliye edildi. Tahliye edilen isimler arasında Büşra Erdal, Yakup Çetin, Yetkin Yıldız, Seyit Kılıç, Mustafa Erkan Acar, Bayram Kaya, Hüseyin Aydın, Abdullah Kılıç, Ali Akkuş, Atilla Taş, Bünyamin Köseli, Cihan Acar, Oğuz Usluer, Murat Aksoy ve Gökçe Fırat Çulhaoğlu da bulunuyor. Ünal Tanık, Ufuk Şanlı, Mutlu Çölgeçen, Emre Soncan ve Davut Aydın'ın ise tutukluluğuna devam kararı çıktı. Duruşmada söz alan ve mahkeme heyetine hitaben "Ne olur bizi yalnız bırakmayın, sizi seviyoruz" diyen Atilla Taş, kararın ardından kapalı cezaevinden yarı açık cezaevine gideceğim sözlerini kullandı.
Efendim, bendeniz Milli Eğitim Müfettişlerinden Hikmet Görkem.
Türk tiyatro ve sinemasının usta oyuncusu Halit Akçatepe İstanbul'da hayatını kaybetti. Hababam sınıfının güdük necmisi Akçatepe, geçen sene geçirdiği felcin ardından yürüyemiyor ve konuşma güçlüğü çekiyordu. yetmiş dokuz yaşında hayata gözlerini yuman ünlü sanatçının ölümü büyük üzüntüye sebep oldu.
Yiyeceğim. Eşol eşek. Aferin. Bakın ne güzel.
Sosyal medyada Akçatepe'ye veda mesajları yağdı. bir Ocak bin dokuz yüz otuz sekizde Üsküdar'da doğan Akçatepe, ilk olarak beş yaşındayken bin dokuz yüz kırk üçte bir filmde rol aldı. Saint Benoît Lisesi'nden mezun olan usta oyuncu, bin dokuz yüz yetmiş ikide Tatlı Dilim filmiyle şöhreti yakaladı. bin dokuz yüz yetmiş beşte Hababam Sınıfı adlı filmindeki Güdük Necmi tiplemesiyle çok sevildi. Süt Kardeşler'in Ramazan'ı Halit Akçatepe'nin babası Sıtkı Akçatepe ve annesi Leman Akçatepe de Türk sinemasında birçok yapımda rol almış oyunculardı.
Gidelim. Müsaadenizle hocam.
E, müsaade sizin müfettiş bey.
Nusaybin'de evlerinin bahçesinde buldukları cismi kurcalayınca patlama meydana gelen biri üç, diğeri beş yaşındaki iki kardeş hayatlarını kaybetti. Sokağa çıkma yasağı ilan edilen bölgelerde patlayıcıların henüz temizlenmemiş olması daha önce de benzer üzücü olaylara sebep olmuştu. Konuyu meclise taşıyan H D P, verdiği önergede her çocuğun yaşama, eğitime ve sağlığa erişim ile şiddetten korunma haklarının hayata geçmesinin devletin yükümlülüğü olduğunu vurgulamıştı.
You nurtured it, you inspired it.
Forbes yazarı Charles Tiefer, görevden alınan eski Ulusal Güvenlik Danışmanı Michael Flynn'in Türkiye için suç işlemiş olabileceğini yazdı. Eski C I A Direktörü James Woolsey'in açıklamalarına da atıfta bulunan Tiefer, bu bilgilerin Flynn'in Erdoğan'dan aldığı ücret karşılığında C I A direktörüne de bağlayarak Amerika koruması altındaki bir kişiyi kaçırmayı planladığını gösterdiğini yazdı. Trump'ın eski Ulusal Güvenlik Danışmanı Flynn, avukatı aracılığıyla Kongreye seçim çalışmaları sırasında Rusya'nın Amerika Büyükelçisi Sergey Kislyak'la yaptığı görüşmelere ilişkin konuşabileceğini ancak bunun için dokunulmazlık istediğini duyurmuştu. Güney Kore'de Mart iki bin on dörtte denize batan feribot özel bir operasyonla çıkartıldı ve kıyıya çekildi. Kaptan ve mürettebatın terk ettiği feribottaki üç yüz yirmi beşi lise öğrencisi dört yüz yetmiş altı kişiden sadece yüz yetmiş iki kişi kurtulmuştu. Çok sayıda anne baba operasyonu başlangıcından sonuna kadar ağlayarak takip etti. yüz kişilik bir ekibin feribotta inceleme yapacağını söyleyen yetkililer, önceliğin yolcu kabinlerine verilerek kayıp dokuz cesedin gemi enkazı ile birlikte çıkarılmasını umut ediyor. Facia sonrası Güney Kore Başbakanı istifa etmiş, tahliye emri vermeden gemiyi terk eden kaptan ömür boyu hapis cezasına çarptırılmıştı. Amerikan Federal Soruşturma Bürosu F B I, on bir Eylül saldırıları sonrası Amerikan Savunma Bakanlığı, Pentagon binasındaki yıkımı gözler önüne seren yeni fotoğrafları yayınladı. Yayınlanan yirmi yedi fotoğraf arasında binaya yapılan saldırıda kullanılan American Airlines uçağının kalıntıları da bulunuyor. Kaçırılan yolcu uçağının Pentagon binasına çarpmasıyla gerçekleştirilen saldırıda yüz seksen dört kişi hayatını kaybetmişti.